Make the ground shake.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl diyelim ki MCP 0.12.1 Build 12 çıktı arkadaşlar ve siz herkesten önce öğrenmek istiyorsunuz ve neler geldiğini bilmek istiyorsunuz. Şu an saat gece saat kaç görebiliyorsunuz, onun için böyle sessiz konuşuyorum arkadaşlar. Şu an telefonun dibine girdim hatta. İşte bu site, altta linki vereceğim arkadaşlar, bu siteye giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi ve changelog for hepsi gösteriyor işte burada. Bug fix'ın ne bileyim işte ne bileyim yenilikleri gösteriyor. Yani burada hata düzeltmelerini gösteriyor yani. Hata düzeltmeleri. Burada zaten en baştan en sona kadar gösteriyor. Hataların hangilerinin düzeltildiğini. Zaten buradan direkt gördüğünüz vakit APK'sını da vermiyor. Ama burada APK'yı bulamıyoruz galiba arkadaşlar. Onun yerine şey yapmamız gerekli. Bir tane site vardı. Onu da bulursam aşağıda veririm. Büyük ihtimal bulamayacağım. Çünkü direkt yatacağım. Direkt de videoyu renderlayıp atacağım arkadaşlar. Onun için yapabileceğim bir şey yok. O siteden hemen linki alabiliyorduk ama hangi sitede unuttum. İşte siz bunu öğrendiğiniz iyi oldu bence. Vallahi çekecek video bulamayınca ben. Evet arkadaşlar, şu an uykuluyum zaten, farkındasınız herhalde. Ve sesim şu an sizlere garip gelebilir çünkü kısık sesle konuşuyorum. Şimdi bir de normalle konuşup merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bir de böyle konuşayım, böyle konuşayım işte. Merhaba. Arada fark var. Şu an uyuyan kişilerin yanındayım. Onun için arkadaşlar böyle abartmayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.